Selamünaleyküm dostlar. Allah'ın rahmeti bereketi üzerimize olsun. Bir önceki videomuzda telefonun iki bin nitslik değerine baktık. Gerçekten veriyor mu vermiyor mu, nasıl veriyor? Şimdi biliyorsunuz Sharp'ın gene bir iddiası var. iki yüz kırk hertzlik bir tazeleme hızından bahsediyor. Şimdi tazeleme hızıyla alakalı menümüz burası. Yani burada ne yazık ki tazeleme hızını seçemiyoruz. Burada sadece ve sadece hızlı bir ekran akıcılığının hangi programlarda çalışmasını istediğini seçebiliyorsunuz. O kendisi demesine göre bir hertz ile iki yüz kırk hertz arasında böyle acayip bir tazeleme hızı oranında çalıştıracak ekranı diyor. Şimdi bakın, burası şu an bütün programlar bende seçili. Yani şunu söyleyeyim, inanılmaz akıcı. Yani gerçekten çok akıcı. Yani <laughs> evet, yüz yirmi hertz, yüz kırk dört hertzlerde de böyle akıcı oluyor. Fakat bunda gerçekten böyle hani sanki ekran durmayacakmış gibi böyle bir akıcılık var. Neyse. Ama iki yüz kırk hertz veriyor mu gerçekten? Ona bir bakacağız. Şuradan hemen onu göstereyim. Ayarlara geleceğiz. Bakın ayarlarda eğer siz de bunu yapabilirsiniz. Kendi telefonunuzda bakabilirsiniz. Geliştirici seçenekler açık ise şuraya yenileme yazın. Ayarlar kısmında, arama kısmında yenileme yazın. Bakın yenileme hızını göster seçeneği çıkacak. Ben bunu aktif ettiğim an ekrandaki tazeleme hızı bakın burada gözüküyor. yüz yirmi hertz. Yani şu an yüz yirmi hertz'deyiz. E, yüz yirmi hertz desek iki yüz kırk hertz'imiz nerede? Zaten burada söylüyor. İki kat hızlı high speed I X O kullanır diyor. Bunu seçersek. Şimdi bakın, ekrana dokunmadığınız zaman ekranda bir video oynuyor ise zaten otomatik olarak altmış hertz'e düşürüyor. bir hertz'i nerede alacağız? Onu da bilmiyorum. Yani onu da bilmiyorum. Bakın birazdan video şurada şöyle yapayım, oynasın. Bakın video oynamaya başladı. altmış hertz'e düştü. Peki bakın ben bunu kaydırıyorum. Şu an iki yüz kırk hertz olması lazım. Hatta mümkün mertebe çok hızlı yapıyorum. Ama hiçbir şey yok. yüz yirmi hertz. Peki ana menüye gelelim. Şöyle telefon yani programlar kısmında gene iki yüz yirmi hertz, iki yüz kırk hertz yok. E peki tamam, hadi fotoğraflara gelelim. Şöyle akıcılık olsun. Gene yüz yirmi hertz. Ben iki yüz kırk hertz'i nerede göreceğim? Bunu, yani bunu bana biri söylesin. Ben iki yüz kırk hertz'i nerede göreceğim? Acaba burada yüz yirmi hertz gözükürken, yani fiziksel olarak gerçekte yüz yirmi hertz'lik bir tazeleme hızı varken, fiziksel olarak bahsediyorum. Acaba yazılımla iki yüz kırk hertz hızında bir şey mi yapıyor? Saçma sapan bir fikir tabii bu ama yani iki yüz kırk hertz nerede? Ben bunu görmek istiyorum. Göremiyorum. Aklıma da böyle saçma sapan fikirler geliyor. Bakın bir video açacağım. Bakın burası altmış hertz'e düşecek. altmış hertz'e düştü.
Yani e, altmış hertz'e düştüğünü acaba görebiliyor musunuz? Evet, bakın şurada çok koyu kırmızı ile yapılmış gözüküyor. E ben bir hertz'i nerede alacağım? Hadi telefonu kapatalım. Telefonu açalım. Bakın hala şurada yüz yirmi hertz yazıyor. Yani sürekli açık ekranda bile yüz yirmi hertz var. yüz yirmi hertz burada gözüküyor ve ekrana hiç dokunmuyorum. Ana ekrandayım. Hiç dokunmuyorum. altmışa düştü. yüz yirmiye çıktı. Hadi bire düş. Düşmüyor. Ha şöyle bir durum var. Videoyu açacağım. Çok ısındığı zaman telefon bunu otuza düşürüyor. Öyle bir durumda var. Şurayı mesela videoya geldim. Videoda şu noktayı seçtim ve videoya başladım. Şu an video çekiyoruz. Ekrana hiç dokunmadığımız için altmış hertz. Şu an hava çok sıcak. Büyük ihtimalle çok hızlı bir şekilde e, bitecektir diye düşünüyorum. İsterseniz canlı canlı da bakalım. Şu an dört K video kaydı yapıyor. Ne kadar süreyle yapabilecek? Dış ortamdayım, gölgedeyim. Şuradan rüzgar esiyor. Ama sıcak yani, onu söyleyeyim. Ben oturduğum yerde şu an terliyorum. Evet bakın. Şu an çok fazla ısındı ve otuz hertz'e düştü ekran. Yani bir hertz halen göremiyoruz. otuz hertz'i ama görüyoruz. Ekran çok ısındı çünkü. Yani daha doğrusu telefon çok ısındı. Ve ekran tazelemeyi otuza düşürdü. Şu an ben ekrana dokunsam da otuz hertz'te çalışıyor. Zaten <laughs> görüntü acayip kötü oldu. Hemen şuradan fırsat bilip şuraya geçebilecek miyiz? Evet, geçtik. Şurada yüz yirmi gözükmesi gerekirken bakın görüyor musunuz? Görüntü acayip takıla tak ha, takılmıyor, onu söyleyeyim. Halen akıcılık var ama çizgiler oluşuyor. O durum devam ediyor. O durum burada çok fazla olmuş oluyor. otuz hertz. Peki kaç dakika video kaydı yapabildik? Ona da bakayım. Onu da size göstereyim. Hemen şuradan. Kaç dakika? dört dakika video kaydı yapmışız. Şu an buradan rüzgar esiyor. Evet, ortam çok sıcak. Buradan rüzgar esmesine rağmen dört dakika dayanabilmiş. Ve bakın halen kendine gelemedi. otuz hertz'de devam ediyor. Hemen peki ben şuradan Antutu'yu açayım. Bakayım sıcaklık kaç derecelerde geziyor. Aslında şu an sıcaklığımız da kırk yedi derecede. Bir de şu durumu göstereyim. Bir önceki iki bin nits değere ulaşıyor ulaşmıyor videosunda çok soru gelmiş onunla alakalı. Hemen ben buradan geri geleyim. Bu arada bu yenileme, neyse yenileme hızı açık kalsın. Bakın ekran ayarında şunu bana sormuşsunuz.
Hocam bu H D R'ın altındaki Hakkari View <laughs> bunu açar mısınız? Ya burada zaten bunun ne olduğu yazıyor. Hani bu netlik falan diyor ama bu ekranın parlaklıkla alakalı değil. Bu bir nevi gece modu gibi bir şey. Yani gece okuma modu gibi bir şey. Bakın şu an beyaz, şu an ekran sapsarı oluyor. Yeri gelmişken bunu da göstermek istedim. Yani soranlar çok var. Ben bazı şeyleri gördükçe sizleri bilgilendirmek için böyle kısa videolar çekeceğim. Pek de kısa olmadı ama açıklayabilmek için mecburen böyle biraz uzatmak zorunda kaldık. Bu arada şu an izlediğiniz bu video Lenovo Legion iki Pro ile çekildi. Bu bilgiyi de dipnot olarak yazmak gerekir. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.